Selamünaleyküm canlar. Türkanın mutfağına hoş geldiniz. Bugün size kısır yapacağım. Ee, tam bayramda çıktı. Akşam misafir gelecek. Onlar için bunu paylaşmak istedim. Ee, öncelikle dört su bardağı iki yüz miligramlık e, ince bulguru e, kaba, derin bir kaba koydum. Üzerine yine dört su bardağı kaynamış suyu döktüm. Dinlendirdim. Bir on dakika sonra ortalama iki su bardağına yakın e, yağımı, sıvı yağımı aldım. E, karanlık çıkıyor. İçerisine iki yemek kaşığı salça, normal bildiğimiz domates salçası, iki yemek kaşığı normal biber salçası koydum ve onu az kavurdum. Normalde kuru soğanla yaptığım zaman kuru soğan da içine ilave edip kavuruyorum. Ama şu an kuru soğan olmadığı için onu kavurmadım. Bunları kavurdum. Şimdi bunun üzerine döktüm. Ayrıyeten e, sumak, işte isot, e, pul biber, normal kırmızı biber ve tuzumu da böyle ayırdım. Böyle döküyorum. Şimdi hepsini önce bir güzel bir yoğuracağım. Sonrasında burada yeşilliklerim var. Bunları doğrayacağım. Burada da yine ayrıca işte marulumuz var. Soğan, taze soğanımız var. Domatesimiz var. Bunları yoğuracağım. Ama ilk başta bunu yoğuracağım. Ondan sonra onları doğrayacağım. Tekrar göstereceğim şimdi. Bunları güzelce yoğurup karıştırmamız gerekiyor. Güzel olması için. Önce böyle bir karıştıralım. Sonra ellerimizle karıştıracağız. Güzel karışması lazım. Güzel olması için. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel. İyicene özü olana kadar, özleşene kadar yoğurdum şöyle on beş dakika kadar. Gayet güzel özleşti. Şu an tadı böyle şu şekilde bile çok güzel tadı. Ama ben şimdi yeşilliklerini de doğradım gördüğünüz gibi hepsini. Böyle şöyle hatta yavaş yavaş ekleyeyim. Ekleyeceğim. Ve kısırı bol yeşillikli olduğu zaman çok seviyorum. Yani mümkün olduğu kadar çok yeşillik olsun istiyorum. Bunda olsun, diğer salatalarda olsun. Çok severim ben yeşillikli. Taze soğanlı yeşillikler var içinde. Böyle. Şimdi bunu karıştırmadan önce burada limon suyu, üç tane limon sıktım ve içine nar ekşisi kattım. Güzelce karıştırdım onu da. Bu şekilde. Şimdi hepsini tamamen özleşene kadar bir daha beş dakika kadar yoğurmam gerekiyor.
Çok güzel bir tadı oluyor. Yani kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Zaten annelerimiz, herkes biliyorsunuz çok yapıyor. Böyle kısır çay saatlerinin vazgeçilmezi. Ama bir de benim tarifimle yapmanızı tavsiye ederim. Çok güzel oluyor. Yani ben salçayı falan hiçbir şey çiğden katmıyorum. Çiğ tadı gelsin istemiyorum. Onun için hepsini pişirerek, yoğurarak, özleştire özleştire. Yani bir beş on dakika daha herhalde yoğursak neredeyse çiğ köfte kıvamına gelecek o derecede. Akşama misafirim var. Abim var. Abim geldi. Ona hazırlık yapıyorum. Romanya'daydı kendisi. Ayrıyeten miflöyden börek yaptım. Biraz pratik ama. Ve içli ketemiz vardı. Biz Ardahan Posofluyuz biliyorsunuz. İçli ketem vardı. Dolapta onu çıkarttım. Onu ısıtacağım. Çok güzel patatesimiz var. Patates haşlayacağım. İşte böyle. Ve bak, olmazsa olmaz baklavamız var. Tabakta da tekrar sunum halinde çekeceğim. Ekşisi, acısı gayet güzel oldu. Tabii çok yani ekşi sevmiyorsanız çok benim kadar limon sıkmayabilirsiniz. Nar ekşisi az katabilirsiniz. Yani ben seviyorum. Ekşi de güzel, böyle acılı. Son hali.